Evet arkadaşlar, Bilgi Küpü kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Emre. Bugün sizlerle yedi rakamın dini inançlara göre gizeminden bahsedeceğiz.
Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dinlerde ve kutsal dinimizde yedi rakamının ne manaya geldiğini, ne gibi anlamlar taşıdığını anlatacağız. Umarım keyifli bir video olur. Bizim de verdiğimiz bilgiler güzel olur. Başlayalım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de, kutsal dinimiz Kur'an-ı Kerim'de yedi rakamı on beş defa yedi gök, yedi deniz ifadesiyle tam yedi defa geçiyor arkadaşlar. on beş defa yedi gök, yedi deniz olarak yedi defa geçiyor arkadaşlar. Kelime-i tevhid yedi kelimeden oluşuyor, yedi sözcükten oluşuyor arkadaşlar. Fatiha suresi yedi ayettir. İslam dinine göre kainatta yedi safhada yaratılmıştır. Kainat yedi safhada yaratılmıştır.
Hac ibadeti sırasında Kabe'nin etrafında yedi defa tavaf edilir. Müslümanlıkta yedi kat cennetten bahsedilir. Hem İslam hem de Hristiyan inanışında önemli bir yere sahip olan Ashab-ı Kehf'te yedi uyurlar olarak bilinir. Hristiyanlar için mükemmelliği simgeleyen yedi rakamı tamlığı temsil eder.
Hristiyanlıkta İsa'nın son yedi sözcüğünden bahsedilir. Kur'an ayetlerinde evren hakkında verilen bilgilerden biri gökkuşağının yedi kat olarak düzenlendiği, düzenlediği iken bir diğeri ise yeryüzünün yedi kat olan gökyüzüne benzerliğidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her önemli toplantı için yedi ulame çağırmıştır.
İranlılarda İslam inançlarına göre kıyamet günü Medine ilinin yedi ayrı kapısı olacaktır. İstanbul'da Topkapı Sarayı'nın yedi büyük kapısı vardır.
Bir haftada yedi gün vardır arkadaşlar. Ee, yeryüzündeki ana renk sayısı yedidir.
Yeryüzündeki ateş cehennemden yedi kez söndürülerek inilmiştir. Mayalar ve Mısırlıların matematik sistemi çoğunlukla yedi üzerine kuruludur.
Herhangi bir kağıt parçası en fazla yedi kez katlanabilir. En fazla en fazla yedi kez yeniden dönüştürülebilir. Bir hadise göre günde yedi hurma yemek insanı hastalıklara karşı bağışıklık kazandırır.
İstanbul yedi tepeden kurulur. İçilen bir sıvı mideye yedi saniyede ulaşır. İstatistiklere göre dünyada en çok tutulan uğurlu sayı yedidir.
Dünya genelinde insanlar en çok sabah yedide uyanıyor. Türkiye'de ilkokula başlama yaşı yedi.
Üç büyük dinde neredeyse kutsal bir yere yeri olan rakamdır. Müzikteki nota sayısı yedidir. Bir müzik aleti olan neyin delik sayısı yedidir.
Dünyanın yedi harikası vardır. Hristiyanlık dininde dikkat edilmesi gereken yedi ölümcül günah vardır. Eski sisteme göre gezegen sayısı yedi, zaten çıplak gözle görülen gök cismi yedidir.
Haçta şeytan taşlama yedi taşla yapılıyor. İnsan vücudunda yedi adet çakra hassas nokta bulunuyor. İnsanın manevi gelişimi yedi aşamadan ve yedi kapıdan geçerek tamamlanıyor. Kur'an'da Yusuf peygamberle ilgili kıssas, kıssada yedi yıllı bolluk, yedi yıl kıtlık diye bir durum söz konusudur.
P H yediye nötrdür. Ezoterik astrolojilerde insan ömrü yediye ayrılır. Bunun sebebi de hücrelerin yedi yılda bir yenilenmesidir. Bu dönemlerde insan köklü değişime uğruyor, hem bedensel hem de ruhsal olarak köklü değişime uğruyormuş. Oyun zarına karşılıklı sayıların toplamı yedidir.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Hazreti Muhammed'in yedi çocuğu var. Kabe'de yedi minare vardır. Dünyada yedi büyük deniz ve yedi kıta vardır. Bebeklerin dişleri ortalama yedi aylıkken çıkıyor ve yedi yaşında dökülüyor.
Ünlü yedi yıl savaşları haliyle yedi yıl sürmüştür. Peygamberlerin çoğu yedi yıl çile çeker. Dernekler kanununa göre bir derneği kurmak için minimum üye sayısı yedidir.
Bir basamaklı en büyük asal sayıdır. Kurbanda eğer deve kesilecekse o kurbana maksimum yedi kişi katılabilir. At nalında bulunan delik sayısı yedi sayısının ve at nalının uğurlu sayılması tesadüf olmaması gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım verdiğimiz bilgiler yararlı, faydalı olur. İnternette bunun birçok benzerine, birçok örneklerine ulaşabilirsiniz. Bizim verdiğimiz örnekler sadece birkaçıdır. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi günler arkadaşlar.